Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size garajımdaki araçları göstereceğim. Öncelikle en son aldığım araba bu. Size gösterdiğim hileyle aldım bu arabayı. Gördüğünüz gibi fiyatı 250.000 yazıyor. Hemen müzayedeye koy diyelim bunu, hatta bir dakika. Müzayede başlat. Müzayede aracı bir dakika. Aracı şu an bindiğim için araç müzayedeye geçmiyor. Şuradan Ferrari'me geçelim. Gördüğünüz gibi Ferrari 250.000 diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi 12 milyon fiyatı. Ama şu an elimde bir tane olduğu için bu aracı satmayı düşünmüyorum. Spider'ın fiyatına bakalım ne kadarmış. Evet, düşükmüş. Şimdi biraz tur atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 250 bin liraya aldığım araba. Ama normal fiyatı yaklaşık 10 milyon. Yani size vermiş olduğum linkten o hileyi indiriyorsunuz. Yaptıklarımın aynısını yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra 10 milyonluk arabanın sahibi oluyorsunuz. Bu kadar basit.
Turn around when it is safe to do so. Turn around when it is safe to do so.
Araba çok hızlı olduğu için yanlamaya gelmiyor. Tekrar bir deneme yapalım. Arkaya çok çabuk atıyor araba.
You have Arrived at your destination.
Şimdi daha deminki 12 milyonluk arabayla bir deneyelim. Bir dakika. O çark varmış. Bir çarkımızı deneyelim bakalım. Ne çıkacak çarkta? İyi, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 43 milyon param var. Bunu en son o arabaları al sat yaparak 250 bin alıp 10 milyona satıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 44 milyon param var şu an. Bir çark daha yapalım hemen hızlıca. Kıyafet geldi. Boş şeyler geldi. Şimdi araçlara gelelim. Şu diğer araca bir geçelim. Hemen. Araç bayağı iyi bir arkadaşlar. Bir hız testi yapalım bakalım. Kontrol de bayağı kolay aslında.
You have arrived at your destination.
Şuradan bir atlayalım. Arkadaşlar şimdi BMW'ye geçelim. Şu bir tane BMW vardı. Şu BMW M6 Coupe. Arkadaşlar şimdi bu aracı alıyorsunuz. Size bir yöntem göstereceğim. Daha demin arkadaki çöle geçiyoruz. Arkadaşlar bu araç drift aracı olduğu için şimdi yani yarım saatte herhalde sanırım bir 15.000 20.000 para kasabilirsiniz. Çünkü bu araçla yanladığınız zaman ekstra para veriyor size. Yani normal araçta eğer şu X1 ise bunda X7 oluyor. Yani yanlama özelliği çok bu arabanın. Yani drift için yapılmış bir araba bu. Fazla bir şey yapmayacaksın arkadaşlar. Böyle sağ sol.
Aynı şekilde nüfusta kasıyorsunuz burada. Bir ayar vardı, hemen ona bir bakalım. Şuradan mıydı? Yok, bu değil. Araç uzmanlığı. Arkadaşlar burada aracınızı yükseltebilirsiniz. Mesela ona göre fazla puan alırsınız. Ona göre fazla para alırsınız. Şu an mesela benim hiç kullanabilir olmadığım için yapamıyorum bunu. Bazı araçlarda mesela şurada para oluyor arkadaşlar. 250 bin veriyor. 250 bin ve 100 bin veriyor bazı araçlarda. Araçtan araca değişiyor. Hatta size bunu göstereyim hemen. Mesela benim o Ferrari'ye gelelim. Neydi? Araca bin. Araçlar, araç uzmanlığı. Gördüğünüz gibi 200 bin CR veriyor arkadaşlar.
You have arrived at your destination. Turn around.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Turn